Evet, olaylar olayları kovalıyor. Şu anda hala Malakka'dayım. Aşağı yukarı yarın bir haftayı tamamlayacağım. Ee, üç gün e, Beth'le birlikteydik. Johor'a gidecekti. Ee, benim de Kuala Lumpur'a gidip gelmem gerekiyordu. Ee, ben gittim geldim. Burada kalmaya devam ettim. Neden? Ee, birincisi buradaki otel fiyatıyla Kuala Lumpur'daki oteller aynı. İkincisi burayı çok beğendim. Üçüncüsü e, İngilizce için e, çok iyi bir yer kaldığım otel. Her gün birileriyle tanışıyorum. Çin'in Wuhan şehrinde yaşayan bir e, abimizle tanıştım. Ailesi e, Kuala Lumpur'daymış. Onları ziyarete gelmiş. E, o arada da buraya gelmiş işte, bilmiyorum. E, onunla tanıştık. Numaralarımızı aldık verdik. Kuala Lumpur'a gelince söyle, e, iletişime geçelim dedi. E, ben bir süre buradayım ama arkadaşlarımla seni tanıştırayım. Onlar sana e, yardımcı olurlar dedi. Ondan sonra Çinli bir çocukla tanıştım. O da e, bir dondurulmuş hazır yemek sektöründe bir yerde çalışıyormuş, bir fabrikada. İşte yiyecekler hazırlıyorlar, yapıyorlar, pişiriyorlar, hazırlıyorlar. İşte çeşitli yerlere satıyorlar. E, şefmiş, genç bir şef. E, yirmi iki yaşında ve e, çok aklı başında bir çocuktu. E, samimi olacağız. Yani şu anda değiliz ama olacağız. Ee, Instagram'dan birbirimizi takip ettik. Ondan sonra bugün de yine e, Japon bir <laughs> arkadaşla tanıştım. E, o da geziyormuş, seyahat halinde şu anda. E, dört beş yer gezmiş. E, buradan Singapur'a devam edecekmiş. Oradan bir iki yer daha saydı. Sonra da Japonya'ya gidecekmiş. E, yemeğe gideceğiz birlikte. E, akşama kadar oyalandık. Ben oyalandım açıkçası. Onu bilmiyorum. Bir ara gitti geldi. Niye oyalandım? Çok sıcaktı. Ee, sıcakta çıkıp terlemektense akşam, akşamın seyrinde dışarı çıkmak daha iyi. O arada da video editledim. Ee, otelim çok güzel. Çok mutluyum burada. Ee, az param olsa burada bir, bir ay burada yaşamak isterdim açıkçası. Sürekli yeni insanlar geliyor. Birileri geliyor, birileri gidiyor. Ee, bugün e, iki tane Bangladeşli abimiz geldi. Ee, onlarla da bayağı konuştuk. Ee, onlar da e, video çekiyor. Onlar da aynı e, D J I Pro beş ve Mic iki almışlar. İki arkadaş geziyorlar öyle. Ee, onun haricinde evet, e, Bangladeşli abi şunu söyledi mesela, çok hoşuma gitti. Dedi biz sizin tarihinizi biliyoruz. E, di-, tarihi dizilerinizi özellikle çok izliyoruz dedi, Türk dizilerini. E, işte Muhteşem Yüzyıl, işte Diriliş Ertuğrul, işte Osman gibi dizilerin hepsini e, biliyoruz dedi. E, ve çok merak ediyoruz dedi. Yani Bangladeş'teki insanlar e, Türkiye ve İstanbul'u çok merak ediyorlar dedi. E, bu çok hoşuma gitti açıkçası. E, çünkü bu, bazı Avrupalı bir kişiye bile bazen söylüyorsun, diyorsun ki İstanbul böyle bir, ya da Türkiye diyorsun, böyle bir tuhaf bakıyor. Yani sanki hiç görmemiş, haberi yokmuş gibi.
Çok enteresan yani. Ee, tabii bu reklamla, ülkelerin kendi reklamını yapmasıyla ilgili bir durum ama ee, demek ki yapılmıyor yeteri kadar. Ee, şimdi gideceğiz, bakalım neler yiyeceğiz. Do you want to say hello?
Hello.
Japanese?
I'm Japanese.
Japanese hello.
Ah, Japanese hello?
Yeah. Yeah.
Konnichiwa.
Konnichiwa. Konnichiwa.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
<laughs> Evet.
See many, many Chinese.
Yeah, yeah. Only Chinese people here.
Yeah. He's like Chinese girl.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Compliance?
Uh, yes.
Cut? <laughs> Yes. Oh my god.
I liked Chinese girl. Evet, geldik yine Jonker Walk'tayız. Yine çok eğlenceli. Askerler, polisler. Yanımda bir Japon arkadaş da var. Beraber geziyoruz.
Yeah.
Evet, yemek yiyeceğiz diye yola çıktık. Fakat şöyle bir problem var. O yerde ben burada ne yiyeceğim bilmiyorum. Yiyecek bir şey bulmam lazım.
Very delicious.
Yeah, yeah. I like.
Really?
I like, huh? Yeah.
This mango is so very sweet.
Mangoyu attı. İşte bu neydi? Blender'a. Blender'da çip biçti. Şimdi orada hazırlıyorlar. Soktu çubuğu. Yolda yürüyorduk. İşte Japon arkadaş hemen istediğini söyledi bir tane. Evet. Yeah. Şöyle bir şey. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Yeah, thanks.
Cheers.
Yeah. Evet, bu da aynı mevzu. Dragon meyvesi. Ha, dragon meyvesi. Her şeyi yapıyorlar burada ya. Portakalından, limonundan. Evet, dün de buradan portakal suyu almıştım. Gerçekten çok güzeldi. Yani e, portakal suyu daha önce içmemişiz.
Evet, şurada kalıplar var. İşte hamurun içine ne koyacaksa koyuyor. Ee, işte burada malzemeler var. Ee, hamurun içine koyuyor. Yumurta mumurta derken onun içinde pişiriyor. İşte bunların ne olduğunu bilmiyoruz tam olarak. Tavuk. Evet. Tavuk, tavuk. Ya farklı farklı sosisler. Onlardan hiç haberim yok. Yine aynı mevzu. Yani bu patates kızartması. Enteresan enteresan şeyler. Yalnız biraz fazla soğuk. Beynim dondu şu anda. Gerçekten çok soğuk. Yani içine koyduk. Yani buzun içinden çıkardı. Yani orada meyveler duruyor ama asıl yaptıkları meyveler altta soğuk. Ayrıca bir de buz döküyor içine. Gerçekten soğuk. Evet, bu ablamız da böyle mısırı mısır yapıyor. Yine aynı değişik değişik sosisler takıyorlar çöplere. Evet, burada da yine aynı mevzu. Yumurtanın yumurtayı kırıyor, bıldırcın yumurtası gibi. Ee, kırıyor, hamur mamur pişiriyor orada. Bunlar patates kızartmaları. Hiç aklınıza öyle kötü kokuyormuş gibi bir düşünce gelmesin. Gayet güzel her şey. Ee, o kötü kokuların sebebi yağla ilgiliydi. Şu an herhangi bir problem yok. Ee, yani Çin sokağı ama yani gayet güzel yani. Elektronik sigara satıyor bu abiler de. Bizim Japon'u kaybettim. Yes. Okay. Uh, we came.
Japanese uh, now se now season is so winter. Winter.
Kış ha ya. Evet, artık profesyonel olduğum için Malakka'da bir hafta kaldım aşağı yukarı. Ee, artık ben gezdiriyorum. Evet. Gerçekten çok emek verilerek yapılmış bir yer. Ahşap işleme. Ya şu kapının güzelliğine bakar mısınız ya?
Oh, oh. Ee, evet, neyi gösteriyor? Şunu anlatayım. Ee, askılı tişört giymiş ama yasakmış normalde. Ee, bu şekilde giyim yasak diyor. <laughs> Eh, no no long long. Enough enough. Yeah.
Ah, yes, yes, very.
Ee, şort hani tam olmayacak şekilde giymişim diyor da. Ee, şorttan değil aslında, sadece tişörtten. Ezan okunuyor bir yandan. Ee, çok güzel bir ortam. Gerçekten çok güzel bir ortam. Yani her Türk gencinin bunu yaşaması lazım. Farklı memleketler, farklı insanlar. Ya bak tanıştık arkadaşla, geziyoruz beraber yani. Onun İngiliz öyle bir güzellik var ki ama onun İngilizcesiyle benim İngilizcem aynı seviyede. Yani ne o benden iyi ne ben ondan iyiyim. Ee, çok iyi anlaşıyoruz. <laughs> Evet. Demek ki bu şekilde abdest alınıyormuş. E, meşebeden suyu dolduruyorlar. E, abdest alıyorlar. Biz de Japon arkadaşla gezerken tam ezan saatiydi. E, namaz saatiydi. E, biz de içeri girdik. E, merak etti, içeriye girebilir miyiz dedi. Dedim tabii ki. E, bu şekilde abdest alıyorlar. E, İlkin bana şey gelmişti ama tabii havuz sistemi olması kötü. Keşke su, akan bir su olsaydı e, daha iyi olabilirdi. Çünkü herkes e, yani yıkandığın zaman su ister istemez şeye de gidiyor. Havuzun içine de gidiyor. E, normalde oluğun az dışında kalsaydı, hani e, abdest alınan yer az oluğun dışında kalsaydı daha iyi olacakmış. E, ama eski bir usul, e, zamanında böyle yapılmış, böyle kalmış. Şu anda namaz saati, insanlar namaz kılıyor. Evet, şöyle bir konuşma geçti onu. Ee, üzülerek söylüyorum. Ee, şimdi camiden çıktık. Ee, işte dedim işte insanlar namaz kılıyor vesaire. Ee, sen Müslüman mısın dedi. Evet dedim. E, niye namaz kılmıyorsun dedi. Ee, evet. Şimdi gel de bunu bir e, Japon arkadaşımıza anlat. Ee, onu anlatamıyorsak başkasına nasıl anlatacağız? Ee, evet, namaz niye kılmıyorsun? Ee, çok çarpıcı bir soruydu. Yani Malezya'dayız ve bu soruyu bana bir Japon arkadaşımız soruyor. Evet. Malezya akşamında, güzel bir pazar akşamında Malezya'da e, beraber geziyoruz arkadaşımla. E, şu anda da Malezya'daki bir Pakistan restoranında bir Japon ve bir Türk yemek yiyeceğiz.
Yeah, I'm hungry.
Yerimiz gayet güzel. Ee, me too. Ee, yerimiz çok güzel. Ee, Pakistan restoranı ve e, kebap yiyelim dedi. Seviyorum dedi kebap. E, kebabı seviyorum dedi. E, Japonya'da da varmış e, kebap, Türk restoranları, işte Arap restoranları varmış. Oradan biliyor. Gezdik, dolaştık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bakalım nasıl servis edilecek. Hop. Hop. Evet. Evet, yemeğimizi yedik. Çok memnun kaldık. Ee, çok güzeldi. Ekmeği de yedik. Japon arkadaşım ekmeği çok beğendi. Sosu da çok beğendi. Evet. Thank you. Aleykümselam. Evet. Hop. Ya. Evet, Malezya'da, Malakka'da Pakistan restoranı gerçekten çok güzeldi. Kebap, çorba, pilav ne varsa. Okay, yeah. Yeah. Uh, no, no, no.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Where's my hotel?
Ah. Ya karnımız doydu ya.
Oh, okay, I understand.
Acımızdan ölmüşüz ya. Evet, eee, Japon arkadaşla otel yolunda ilerliyorduk. Bir şey dikkatimizi çekti. Evet, burası eee, çok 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 büyük bir eee, kuyumcu. Fakat kuyumcunun haricinde korumalar çok dikkatimizi çekti. Bildiğiniz pompalı tüfeklerle içeride eee, güvenlik var. Neyi korumak için? Tabii ki burada herhangi bir soygun olmasını eee, önlemek için caydırıcı bir eee, önlem almışlar. Tabii buna biz ne diyoruz? Önleyici eee, güvenlik. Yani bu tür bir olayı yapacak kişinin eee, bunu göze alması gerekiyor. Pompalı tüfeklerle eee, güvenlik burada bekliyor. Eğer bir aksiyon olmazsa eee, bu videoyu burada sonlandırıyorum. İyi akşamlar dilerim.